Arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar e, resimlerimi göstereceğim. Bir de nasıl yaptığımı hemen geçelim. Özür dilerim arkadaşlar. Yeniden bir şey yapmadım dans. Özür dilerim. Ama diğer seferde yaparım. Hemen geçelim videoya. Hop. Hop. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi de burada da böyle bir resim var. Hani arkadaşlar bu bir. Arkadaşlar mesela böyle bir bir yaptım. Kalem oldu. Bu da böyle iki bant oldu. Ya da başka bir şey bilmiyorum. Bir e, kalem. İki bant. Burada üç var ya arkadaşlar. Aa, burada. Bu. İşte onu defter yaptım. Burada da hani böyle böyle var ya arkadaşlar. Bu da dört silgi. Bu da da böyle dünya beş, e, sulu boya altı. Hani burada böyle sarı olan var ya, böyle geldim. Bir de yedi. Çok kolay tabii ki de. Bant sekiz sekiz. Aa, burada şurada. Ee, yani makas. Burada da adını unuttum. Şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar ben bilmiyorum, böyle bakarak yaptım. Bakın böyle bir kalp var burada. Adımı yazdım tabii ki de. Böyle bir i var. İ değil de yani böyle bir şey yaptı. Hemen geçelim yani. Bunu hiç çok saçma. Arkadaşlar burada da böyle prenses var. Bakın. Çok güzel bir prenses. Böyle bir kız. Eli de böyle yaptım. Böyle nasıl, nasıl yaptığımı bilemiyorum. Elim yani anlayamadım. Bakarak nasıl yaptığımı bilemiyorum. Hele hele elim yani. Ama öğrenirim işte büyüyünce. Bakın böyle de tacı var. Adıma da burada. Böyle bir mavi etek var. Yani etek değil. Bilmem. Hemen başkasına geçelim. Arkadaşlar ben bunu çok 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 sevdim. Böyle bir e, hani bir kız var arkadaşlar. Böyle şarkı söylüyordu. E, yanında da böyle bir erkek vardı. Böyle giyiyordu. Ama elbiseleri böyle değil. Kafası böyleydi. Ben de ondan bakarak yaptım. Bakın. Ama elbiseleri ben çok beğendim. O yüzden yani o kadar da beğendim. Bakın şöyle elbiseleri.
Cebi de var. Böyle bir bunun yani burada böyle su var arkadaşlar. Da böyle bilmiyorum. Şimdi diğerine geçelim. Elleri de böyle. Arkadaşlar en güzeline geldi. En güzel. Bakın arkadaşlar. Vallahi da ben bunu ben yaptım. Hiç kimse yapmadı yani. Ben yaptım kendim hiç bakarak. Vallahi billahi da. Bakın böyle ikiz ya da arkadaş olabilir. İsmi de yazdım. Böyle bir kız iki tane yaptım. Böyle bir örgü yaptım. Böyle bir kızlar var iki tane. Ama vallahi da kendim yaptım. Bakarak yapmadım arkadaşlar. Böyle şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar bu da böyle. Yani bunlar kız. İkiz olabilir. Elleri de böyle yaptılar. Yani e, bunu annem yaptı. Bu da ben yaptım. Annem nasıl yaptığını bilemiyorum ben bunu. Şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar burada da böyle kız kendisi. Bir de böyle de bir Silivya var. Böyle yazımı yazayım. Silivya. Böyle de balon tutmuş yazık kendisi. Böyle bir kız. Biraz kilo yap yapmışım ya. Arkadaşlar böyle de bir e, eli var. Burada da kötü yapmışım ya. Arkadaşlar ben bunu göstermek istemiyorum. Böyle bir kalp yapmış elini. Göstermek istemiyorum. Arkadaşlar böyle de bir kız var. Elleri şöyle yaptım ama burada da kendisi yapmış. Ben böyle yapmayı bilmiyorum. Böyle öğrendim artık. Bakın şapkası da böyle. Bakın böyle. Arkadaşlar ee, şey yani ben resim çizerken size göstereceğim arkadaşlar. Bakın şöyle. Sarı da böyle. Ben yaptım aslında doğru. Arkadaşlar şöyle de bir kız var. Bakın eteği de böyle. Böyle bir arkası var. Kız da böyle saçları. Elleri de şöyle yapmış. En çok bunu beğendim arkadaşlar. Böyle bir burada yırtık var. Kardeşim yaptı. Burada bir imzam var. Ama imzam değil de şey böyle böyle yaptım. Böyle bir yaptım. Şimdi başkasını geçelim. Evet arkadaşlar böyle de başka da kız var. Ay ne olmuş bunu? Yine karşım yine. Neyse şimdi de böyle bir kız var. Elbise böyle yeşil. Elleri şöyle, saçları da böyle. Buradan çıkmış saçları. Böyle siyah.
Şimdi ge- başkasını geçelim. Arkadaşlar ben bunu pasta boyayla yaptım. Bakın burada da şöyle yaptım. Ay bir dakika. Şöyle yaptım. Böyle siyah yaptım. Siyah. İki tane siyah. De böyle kırmızı, mavi, sarı. Burada da hani böyle şey dünyaya bakıyorlar ya arkadaşlar. İşte böyle. Ben bunu e, bakarak yapmadım arkadaşlar. Bakın şöyle. Arkadaşlar ne tamam tamam. Size söyledim. Bakın şöyle. Başkasını da geçelim. Arkadaşlar hiç bitmedi diyorsanız ne yapabilirim bu kadar. Şimdi de böyle bir erkek var. Bu ne ya diyorsanız ne yapabilirim? Burada kız şişko. Ben yapmadım aslında. Ben yaptım ama nasıl böyle çıktı bilmiyorum. Biraz küçük oldu. Burada da bir ağaç var. Bu da hani erkek mavi severler ya ama ben de seviyorum. Şey mavi. Burada da şey böyle yaptım. Yani burası akşam olması istedim. Burası da sabah ya da öğlen bilmem. Böyle. Şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar burada da böyle şöyle. Burada iki tane kuşlar var. Böyle bir yuvarlak şey. Dünya yani ya da güneş. E böyle iki tane kuşlar var. Böyle bir ağaç var. Böyle de bir gördüğünüz gibi. Başkasını geçelim. Arkadaşlar ben bunu daha çok beğendim. Böyle bir, iki, üç, dört. Dört tane kuşlar var. Burada da iki tane kuşlar var. Gördüğünüz gibi. Böyle de bir ağaç var. Böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim. Böyle bir boya yaptım. Ama elim çok iyi arkadaşlar. Küçük ama bilmem nasıl yaptığımı bilemiyorum. Diğerine geçelim. Arkadaşlar böyle de bir e, kız var burada. Burada da kedisi var. Böyle de bir salıncak var. Ağaç var. Böyle akşam ya da gece yaptım. Böyle de bir gördüğünüz gibi. Ben bunu pasta boyayla yaptım. Kağıt aldım arkadaşlar. Uğraştım uğraştım yani kağıt istiyorum diye. Annem baba almıyorlar ama şimdi de aldılar. Yaptım bir tanesini. Gösterdim arkadaşlar böyle olmayan. Şimdi diğerine geçelim ya da bitti bilmiyorum. Evet arkadaşlar dediğim gibi bitti. Şimdi de ee, hemen abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Yorum da yapın. Bilgi de açın. TikTok TikTok yani beğenin arkadaşlar videolarımı. Lütfen lütfen, o kadar da uğraştım falan yani. Uğraştım, lütfen yani. Kaç like gelsin? Bence on bin like gelsin arkadaşlar. on bin like istiyorum. Çünkü o kadar da uğraştım. Bay bay, seviyorum.